Bitlis Milletvekili Mahmut Celadet GAYDALI.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan 335 sıra sayılı kanun teklifinin 11. maddesi üzerine söz aldım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, bildiğiniz gibi Bitlis dere yatağında bulunan iş yerleri Cumhurbaşkanlığı kararı ile riskli yapı ilan edilerek yıktırıldı. Dükkanları yıkılan vakıf kiracıları ve emekçiler İşkur üzerinden İl Özel İdaresi'nde işe alındı. 6 ay geçtikten sonra tamamı işten çıkarıldı. Önce dükkanları, sonra işleri ellerinden alındı. Hani mağduriyet yoktu? Hani herkesin hakkı teslim edilmişti? Çoğu kiracı o dükkanlarda yıllarca çalıştı, emek verdi, para verdi ve sonunda gelinen noktada ellerinde hiçbir şey kalmadı. Bu mağduriyeti yaşayan hemşerilerime şunu belirtmek isterim. Bu yapılan haksızlıkları unutmadık, unutturmayacağız. Ahlat Sarayı ve ilave bakan konutu için ayırdığınız parayı üretime yönelik yatırımlara harcasaydınız birçok insana istihdam ve ekonomiye de katkı sağlardınız. Değerli milletvekilleri, AKP iktidara gelirken yolsuzlukla, yoksullukla ve yasaklarla mücadele edeceği sözünü verdi. 20 yılda yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar olarak tabir edilen 3Y'yi bir ilave ile 4Y yaptınız. Dördüncü de yalan. Bu süreçte bırakın mücadeleyi, bunların dördünü de dört misli arttırdınız. Ben bugün burada yasaklar ve yalanlar üzerine konuşmak istiyorum. Yasakla mücadele anlayışınızın sonucunda baskıcı, otoriter ve hukuk tanımaz bir rejim dayatıldı. Yasaklarınızın asıl amacını örtmek için de yalanı bir enstrüman olarak kullanıyorsunuz. Bir yandan Kürt-Türk kardeştir deyip diğer yandan kardeş dediğinizin kendi diliyle şarkı söylemesini, konser vermesini, tiyatro oyunu sergilemesini, belediyelere tabela asmasını, meclis kürsüsünden halklara seslenmesini dahi yasakladınız. İşte Aynur Doğan'la başlayan Kürtçe yasağı geçtiğimiz gün Tatvan'da yine kendini gösterdi. Tatvan'da 31 Mayıs'ta Tiyatro Mencel tarafından sahnelenmesi beklenen "Hey Lo Dîsa Tevlihev Bû" yani "Eyvah gene ortalık karıştı" oyunu Tatvan Kaymakamlığı tarafından sudan bahanelerle yasaklandı.
Şimdi bu yasağı bir de yalan gerekçe bulmak lazım diyen kaymakamlık kültür merkezinde teknik sorun var masalını anlatmış. Teknik sorunu çözelim diyorlar, kaymakamlık gerekçe göstermeden oyuna izin vermiyor. Kültür merkezinde teknik sorun yok. Memleketi yönetenlerde zihniyet sorunu var. Dün AKP sözcüsü Sayın Özşavlı da kaymakamın yalanını bu kürsüden anlattı. Güya kaymakam alternatif göstermiş. Tabiri caizse markette kağıt peçete isteyene ondan kalmadı yerine zımpara kağıdı versek olur mu gibi bir açıklamaya benziyor. Hani bir söz vardır. Açık kalpli mert düşman içten pazarlıklı dosttan daha iyidir diye. Sayın Kaymakam, çık açıkla, de ki ben Kürtçe'ye tahammül edemiyorum. Çık de ki ben insanları kendi diliyle, kendi rengiyle var olmalarını kabul etmiyorum de. Sanki kültür merkezi kaymakamın babasının parasıyla yapılmış. Halkın vergileriyle yapılmış bir yerde sen kimin dilini yasaklıyorsun? Kültür merkezi sabahtan akşama sizin AKP, il ve ilçe yöneticilerinizin ve yandaş bürokratlarınızın propaganda merkezi mi? Bitlis Belediye Başkanı göreve geldiğinde ilk icraatı belediye binasına asılı Kürtçe Şaredariye Bitlis yazısını kaldırmak oldu. Bir belediye başkanı kendi dilini siyasi bir dil olarak adlandırırsa başkaları da yasaklamak için elinden gelen her türlü oyunu sergiler. Valiler, kaymakamlar, belediye başkanları ve Kürt diline tahammül edemeyenler, sizin gibi niceleri geldi geçti, Kürt dili varlığını sürdürdü ve sürdürecek. Harama bulaşıp helal akreditasyondan bahsetmek hiç yakışmıyor. Gün gelecek bu aldığınız kararlardan sizler de utanç duyacaksınız.